Evet arkadaşlar, The Coin Bazaar kanalından herkese merhabalar. Böyle videoların devamının gelmesini ve kanalımıza destek olmak istiyorsanız eğer kanalımıza abone olmayı unutmayın. Öncelikle şunu belirtmek isterim. Burada anlatılanların hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Bu listede yer alan kripto paralar ekibimizin yapmış olduğu araştırmalar sonucu ortaklaşa almış olduğumuz kararlardır. Lütfen siz de kripto para alırken kendi araştırmanızı da yapın diyorum ve listenin ilk coin'i olan Matic'e geçiyorum. Matic, kendi blok zinciri ve marka değeri yüksek olan bir kripto para olmasından dolayı Matic bizim için çekici hale geliyor. Ayrıca Ethereum gibi bir kripto paranın en büyük rakiplerinden biridir. Ölçeklenebilirliği arttırmayı ve daha ucuz işlemler sunmayı amaçladığı için Matic'in her geçen gün talebi artmaktadır. Bu nedenle Matic iki bin yirmi iki yılında yükselmesini beklediğimiz coinlerin başında yer alıyor. Evet arkadaşlar, gelelim listenin ikinci coin'ine, Theta. Theta, mobil oyun ve yayıncılık alanında çalışmasından dolayı ve kendi blok zincirinin olmasının getirmiş olduğu avantajını kullanacak olması sebebiyle potansiyeli en yüksek kripto paralardan biridir. Ayrıca bir metaverse coin olması onu daha cazip hale getiriyor. Bu nedenle bu sene yükselmesini en çok beklediğimiz coinlerden birisidir. Listemizde yer alan bir başka coin ise Star Atlas. Evet arkadaşlar, Atlas bir coin sepetinin olmazsa olmazlarından biridir. Ekibimiz olarak gelecekteki projelerine inandığımız ve potansiyelini yüksek, e, gördüğümüz bir coin'dir. En kapsamlı oyun ve en kapsamlı projelerden birisi olması onu bizler için cazip hale getiriyor ve bir metaverse coin'i olmasının avantajını da kullanacak olduğu, olacağını düşünürsek, e, Atlas sepetimizin vazgeçilmezleri arasında yerini almış oluyor. Listemizde yer alan dördüncü coin ise coin sepetlerinin olmazsa olmazlarından biri olan avax'tır. avax, çalışma mantığı Ethereum'la aynı olan bir token'dir, coin'dir. Fakat Ethereum'dan farklı olarak avax daha kısa işlem süresine ve daha düşük işlem maliyetine sahiptir. İşlemlerinden almış olduğu işlem ücretini tekrardan piyasaya sokmayıp yakması nedeniyle arzı sürekli azalırken talebi sürekli yükseliyor. Bu nedenle fiyatı sürekli yukarı doğru ilerliyor. Bu durum avax'ın bu sene en çok yükselmesini beklediğimiz coinler arasında olmasının temel sebebidir.
Evet arkadaşlar, gelelim listemizin son coin'i olan Mana'ya. Mana bir metaverse coin'i olup merkeziyetsiz bir kripto para birimidir. Metaverse coin'lerinin iki bin yirmi iki yılında daha çok dikkat çekip yükselişlerini sürdürmesini bekliyoruz. Bunların arasında en dikkat çeken ve yükseliş potansiyeli daha yüksek olan Mana'dır. Ayrıca gelecekteki projeleri yüksek potansiyel içerdiğinden bu sene en çok yükselecek coinler arasında olmasını bekliyoruz. Arkadaşlar, bu video sadece bilgilendirme amaçlı olup kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Herkese iki bin yirmi iki yılının bol kazanç getirmesini diliyoruz. Kanalımıza abone olarak bize destek olmayı unutmayın.